Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir gün serisine başlıyoruz. Bir gün boyunca berry oynayacağım. Bakalım neler olacak. 8 seviye falan herhalde bu. Ve rankı da o kadar düşük değil yani. Acaba şu anki halinden nasıl bir hale gelecek? Birader sen hayırdır, hayırdır senin.
Yummy gummy, what a dummy.
Şu yükü de alalım. Fazla yük önemlidir.
Drink chaos, sour, candy is my power.
Fırla dersen hayırdır.
Oh, taste and grace.
Hadi. Oo. Geber, geber.
So amazing. Go me. Sweet and sour candy.
8 yüklü Berry'e kim meydan okuyor? 6 yüklü Max. Ve belki de kazanıyor. Yok, kazanamıyor. Miraç ezer ve geçer.
Sweet dreams made.
Rankı da hakikaten o kadar düşük değil ya. Bayağı iyi. Acaba bugün 25 mi olacak yoksa daha mı az olacak? Amacım ama ilk amacım bunu 20 yapmak. 20 yaparım gibi ya. Aldık yükü. Yükü aldık. Dikkatli saldırılar. Ha, o da öldü. Burada. Ben de şunun canını... Hayır ya, hayır ya. Otomatik vuracak diye uğraşıyorum ben yarım saattir. Niye vurmuyorsun? Vuruşu da olmuyor. Diğer arkaya ateş edecek. Otomatik vuruyor ama ateş etmiyor Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Tabii bir gün dediğimde bir video boyunca. Bir video boyunca Berry ile oynama.
Sour candy is life.
Gecenin 24'üne kadar da yapamayız. Koyalım bir tane yanından buna.
Sweet and sour candy is life.
Sana Frank'e dal. Dal Frank'e. O şimdi oraya gelecek. Sana biraz daha yolunun üstüne at. Aha. Geber. Süperli.
Ow.
Ya ne yapayım acaba? Nereye kaçayım? Kaçacağım uğraşıyorum ama kaçamıyorum ki. Süperim olsa arkasına giderim. Bu arada ustalık rütbesi 1 oldu. Mükemmel. Başka hangi karakterle yapayım? Yorumlara yazın. Bir video boyunca karakter oynama serisi başlıyor.
Very nice to meet you. Sparkle.
Kardeşim gidi misin? Edgar var.
Ow.
Allah. Ay. Dalga geçtiler bizimle. -3 yedim. Allah. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Ne yapacağız? Kupa kazanmamız lazım. Maçları kazanmak lazım ya. Kazanmak bayağı önemli. Özellikle yük.
Let's melt your hopes.
Arkadaşlar size taktik vereyim. Bu taktiği kendim uydurdum. Bir Edgar üstünüze atlayacağında yere atın ki üstünüze atlayacağında canı azalsın.
Prime.
İşte köpek balığı geliyor. Git. Aha. Yok arkadaşlar. Bir taktik denedim de hiçbir işe yaramadı. Eksi 3 yedim yine. -3 yemek istemiyorum ben artık. -6 oldu, bu ne? Of ya. Of. Bir sürü yorum yazın arkadaşlar bu arada.
Gonna be a speed ride.
Daha hangi karakterlerle yapayım falan.
Great.
Aha. Nerede be bu? Öldü mü? Aa, ölmemiş. Ölmemiş. Ben öğrendim. Kaç.
Hayır ya, nasıl? 247 canla nasıl kurtulmuş olabilir bu? Artı 3 yedim en azından. Az önce artı 9 olmuş. Ay, eksi 9 olduydu. Şimdi eksi 6 oldu diye kabul ederim. Artı 3 geldi. De ben Berry'yi çok iyi oynayamıyorum ya. Of.
War is my canvas.
Bu video biraz fazla uzun olacak.
I'm the doodle.
Haberini vereyim.
Don't
Oha.
Sweet and sour candy is my
Devam. Devam. Koy bir tane şuna. Nerede lan? Süperi geldi. Arkadaşlar aksesuarınızı, şu aksesuar yani, önemli zamanlarda can doldurmak için de basabilirsiniz. Süperi kaçma. Veya düşmanları uzaklaştırmak için de kullanabilirsiniz tabii. Şöyle işte bir kendime can basarak şunu alayım. Şurada tekrar canımızı dolduralım.
sweet and sour candy is my power.
At şunu. Heh. Al bana. Al bana bir de buna.
Sword.
Yarım saat ölmeyen adamı ben öldürdüm. Gel. Gel. Ama kaybettik.
I was the sweet getting back on my
Maçtan çıkıyoruz bir dakikalığına.
ring.
Hı.
Rainbows and mayhem!
Şöyle verdik parayı. Güzel. Seviye 10'a kadar yükselttik.
Here, sirs, I like to beat the brush.
Şuradan da 750 altın aldık. Hayır.
Tekrar şunu al.
Very nice to meet you, Sparkle.
Şimdi al bunu. Şarjım kaç benim? 0. Tabii şarjda olduğu için hala çalışıyor. <laughs> 10 seviye yaptık. Tekrar kostümünü verdim. Ve güzel yani aslında kısacası.
That's about your most these
10 seviye oldu artık, bayağı iyi vuruyor ya.
salty, sour, and salt.
Şöyle at şuraya bunu. Allah Allah Allah.
Sour,
Nasıl? Neden? Nasıl? Nasıl yaptı bunu?
like
Nasıl yapmış olabilir? Ya ne yaptı? Nasıl yaptı? Bu ne ya? Ne yapıyor ya? Yine vardı adamdı ya. Ne yapacaktım ben adamın? Of ya. 20 dakikada bitireceğim ben bu videoyu.
next pursuit of berry.
Tabii 20 dakikada görebilirsem.
Time to reboot.
Geber! Geri geliyor. At. Saldır. Uzaklaştı. Ve bir daha. Yay! Adam zaten beni önceden attı.
Oh, bitter taste is disgrace.
Kardeşim. Canım kardeşim. Git. Geber.
Art is pain.
Allah.
Sweet and sour, candy is my power.
Heh, iyi var.
Dirty
Hayır.
Not
Hayır ya. Arkadaşlar, challenge'dan vazgeçilmiştir.
Great. Time for more.
Sıradaki oyunumuz Nons Brawl Stars. Bu arada oyunlarımı bayağı bir gördünüz. Hangi oyun oynamamı istiyorsanız yorumlara dedim size. Yorumlara.
Şeyle düel oynayacağız sadece. 3 efsanevi karakter yan yana. 3 tane efsanevi karakter. Ama bayağı iyi olacak. Bayağı iyi. Gerçekten. 3 güzel, iyi, güçlü efsanevi karakter seçtim. Bekliyorum. Aa, bir girmedi bu. Arkadaşlar videomuz bitmiştir.